Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi çeyizlerime bakıyoruz. Yanımda kağıt kalemim var. İnanın ben de neyim olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Sadece ben mi böyleydim? Bu görmüş olduğunuz tüm ürünler çeyreği, biliyor musunuz? Resmen çeyreği. Çok fazla ağır olmayanları buraya çıkardım. Karışık tekstil de var, mutfak da var, farklı şeyler de var. O yüzden bir an önce başlayalım istiyorum. Bu büyük ihtimalle part bir olacak çünkü. Arkada daha var. Bu görünen kısmı. Önce şöyle bir önümüzü açalım. Bunu nereden almışım? Bellamaison, Mason artık nasıl okursanız bir çift kişilik pike takımım var. Ee, benim çok fazla nevresim takımım var mı bilmiyorum. Sizinle beraber göreceğiz. Hiçbir şey bilmiyorum dediğim gibi. Pike takımım hiç yoktu ama ve benim evliliğim yaz ayına denk gelecek. Mayıs'ta düğünüm var arkadaşlar. O yüzden hiç pike takımım yok. Neyle örtüneceğiz? Pikeyle. O yüzden bir tane pike takımı aldım. L C Waikiki Home'dan şöyle bir banyo seti aldım. Hemen açıp göstereceğim size. Şuna bakar mısınız? İnanılmaz beğendim arkadaşlar. İndirimdeydi bu diş fırçalığı, bu da e, sabunlu. Bulabildiğim her şeyin linkini eklemeye çalışacağım bu arada. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Orada da paylaşıyorum. Bunu indirimden beş yüze almışım arkadaşlar. Hemen buradan devam ediyorum. Yine Bella e, markasından bir tabak setimiz var. Göstereyim. Hepsinde farklı farklı e, şeyler yazıyor. Böyle altı adet. Ya şimdi bizim ailemiz, ben çekirdek bir aileyim ama Göktuğ'un ailesi maalesef öyle değil. <laughs> Maalesef demem. <laughs> Çok kalabalıklar gerçekten. Hani böyle o yüzden her şeyimi iki kişilik e, alamıyorum maalesef ya da böyle dört kişilik, her şeyimi en az on iki kişilik almam lazım. Mesela benimkileri çağırdım, onunkileri çağırdım bir kahvaltıya ya da bir yemeğe. on ikiyi bile geçiyor bu arada. Şimdi bu kutunun içine ne olduğunu bilmiyorum. Ha, dört adet yine pasta tabağı. Hepsinin deseni, evet, hepsinin deseni aynı arkadaşlar. Bu arada ana böyle e, yemek takımım, e, misafir yemek takımı, günlük yemek takımı vesaire falan, bunlar şu an burada yok. Onlar çok ağır çünkü çıkartamadım. Onları part ikide başka bir videoda göstereceğim. Evet, bu neymiş? Aa, bakın şimdi size ne göstereceğim. Nasıl?
Böyle bu var. Bu baharatlık diye geçiyor aslında. İki tane daha var bundan. Ama bilmiyorum, ben bunu dekor olarak kullanırım büyük ihtimalle. Evet, yine aynı. Dört tane vardı. Farklı figürlerde böyle bir şeyler bir şeyler. Evet, burası biraz açıldı. Şöyle biraz ortaya gelebilirim. Hemen şu IKEA poşetimden devam edeyim. Ee, Göktuğ'la gitmiştik. Ikea'dan alınması gereken demirpaş, demirpaş? Demirbaş ürünler vardır ya. Onlardan almıştım ama içinde farklı şeyler de var. Öncelikle Tefal'in şu e, meşhur rondosu arkadaşlar. Birçok böyle evli arkadaşımın evinde falan var. İnanılmaz memnunlar. O yüzden almak istedim. Şöyle bir şey. Mor rengini aldım. İndirimdeydi. Ikea'dan aldıklarıma geliyorum. Bir tane un eleyicisi bulunuyor. Bir tane fırın eldiveni. Şöyle ikili. Süzgecimiz. Bakın bunlar hep unutuluyor normalde, biliyor musunuz? Ama ben bunları en başında aldım. Süzgeç. Bir tane rende. Meşhur Ikea'nın sarımsak ezicisi. Meşhur çırpıcı. Devam ediyoruz. Tabii ki Türk kahvesiyle devam ediyoruz. Bir sürü Türk kahvesi fincanım var. Yine çıkarabildiğimi çıkardım. Part ikiyi takip etmeyi unutmayın. Abone olup, videoyu beğenip, yorum atıp, hype'layıp, Instagram'dan takip edip, Twitter'dan <laughs> şaka yaptım ya. Şöyle iki tane aldım. dört adet. Şunun tatlılığına bakın. Orta şekerli mi, sade mi? Ah, orta, tamam. Herkes nasıl içiyorsa. Tabii ki bir tane kesme tahtası, hiç hoşlanmıyorum. Bunun gidip e, camını ya da e, çelik olanı var ya, ondan alacağım ama yine de bulunsun, ne olur ne olmaz almışım. Acar'dan şöyle bir e, sütlüğüm var. Sütlük denebilir, şey denebilir. Hmm, yumurta falan haşlayabilirim. Ama şimdi bakın. Ya bu ne böyle? Ben Pinterest evi falan mı düzüyorum acaba? Şunun güzelliğine bak. Ve arkadaşlar şimdi size biraz garip gelebilir ama yeni nesil böyle maalesef. Takım, takım, takım. Gerçekten nefret ediyorum takım takım şeylerden. Her şey farklı olsun. Mesela e, evlendik, evlenince evimi dizerken de buna dikkat edeceğim. Yani bir oda bir odaya uymasa da olur, anladınız mı? Her odaya girdiğim, girdiğimde böyle farklı bir şeyler. Bir oda bem-, bembeyazken bir oda karmaşık falan olabilir yani. Benim için hiç e, problem teşkil etmiyor bu durum. Ha, şimdi Temu'dan aldıklarım var. Bayağı olmuştu bunları alalı. Şimdi mesela bir sabah üşendim ve Kolay bir tost yapmak istedim. Tost tabaklarım. Ve o kadar iyi geldi ki. Ve arkadaşlar bunların ikisini birden yüz elli T L'ye almıştım, biliyor musunuz? Trendyol'da gördüm. İkili olarak beş yüz elliye satılıyor. <laughs> Bu vergi muhabbeti gelmeden önce Temu'da çok fazla alışveriş yaptım ben. Çok da iyi oldu. Aa, evet, açıldı biraz önümüz. Tam şuradan başlayayım. Elime ne geldikçe. Bu bir e, yağdanlık. Böyle. Umarım bozuk değildir. Anlamadan bilemem. Mesela Trendyol'dan almamıştım. Normal bir milyoncular falan oluyor ya. Orada da gerçekten çok güzel ürünler oluyor. Oradan almıştım. Bunu da mesela aynı şekilde. Ama Trendyol'da da var çoğu. Baharatlık aldım yeni bu arada. Ama bunu niye uygundu herhalde. Ucuza falan bulduğumda alıyorum yine de. Hemen geliyoruz. Bunu da nereden almıştım ya? Viaport'tan almıştım galiba. Outlet mağazası mıydı? İndirimdeydi. E, Pierre Cardin'di galiba. Ama markası şu an Pierre Cardin falan yazmıyor. Önemli değil. Lastikli örme çarşaf e, battal boya aldım. Ne olur ne olmaz. Şey bu. Lastikli, evet. Yine bunu Karaca'dan almıştım. Karaca'nın böyle bir e, outlet mağazası gibi bir yer vardı galiba. Oradan almıştım. Yastık kılıfı ikili, şöyle pembe gibi. Bir tane alez aldım Madame Coco'dan. Yas-, yatağın altına koymaya unutuyoruz. O yüzden unutmamaya özen gösteriyorum. Evet. Ay, bu ne ağır bir şey. Bunu nereden almışım? Madame Coco galiba. Çift kişilik şöyle bir e, nevresim takımı. Ben çünkü çok fazla değiştiriyorum çarşaf falan. Bunu Trendyol'dan aldım. Bu da çift kişilik mi bunu hatırlamıyorum ama ya. Tek kişilik de olabilir belki, bilmiyorum. Şöyle bir e, deseni var. Bayağı oldu bunu alalı arkadaşlar. dört yüz falandı bu arada. E bir tane bir tane yastık kılıfı varsa şeydir. Tek kişiliktir. Misafirler için almıştım bunu galiba. Tek kişilik. E, misafir gelen olursa salonda falan yatar işte diye. <laughs> Bu yine e, Karaca'nın çok meşhur bir nevresim setiydi. Bu bizim ailede gelenek. E, herkeste vardır yani. Ablamda, bende falan filan. Yine böyle bir şey aldım. Bunu ben ilk çalıştığım ilk maaşımla almıştım çeyizime. beş yüz T L'ye aldım. Şu an iki bin küsür falan. Bayağı güzel bir kalitesi var bu arada. Çift kişilik yine. Şuradan devam edeyim.
Şöyle şeffaf bir tuzluk. Yine aynı bundan bir tane daha var. Şöyle şeffaf bir tuzluk aldım. En sevdiğime. Bundan bu arada bunu ikili ya da dörtlü yapacağım. Bir tanesini dayanamayıp şu anda kullandım. Aslında ikiydi bunlar. Şunları çok seviyorum. Şu su bardaklarını. Bir de buna ne aldım biliyor musunuz? Kahve yanına. Şöyle. Çok güzel değil mi? Bubble. Ne kadar almışım biliyor musunuz? Altılı bu. Görüyor musunuz? Fiyatını bilmiyorum. yüz T L. Yani şaka gibi. Evet, tabii ki Madame Coco'dan yine bir e, rakı bardağı aldım. Şöyle. altı altı on iki yaptım. Ya Madame Coco'nun ürünleri çabuk bozuluyor bu arada, yalan olmasın. Bardakları falan makinede çabuk çiziliyor. Şu anda da mesela Madame Coco'dan aldıklarımı kullanıyorum. Kendi burada baba evinde. Ama uygun mu uygun yani, tekrardan alınabilir bir şey sonuçta. Perotti mağazasına bayılıyorum. Şöyle bir takım almıştım. Yine cam, el sabunu ve bulaşık sabunu olmak üzere iki şey. Güzel, kaliteli. Bunu bayağı pahalıya almıştım bu arada, biliyor musunuz? Yanlış hatırlamıyorsam sekiz yüz falan olması lazımdı. Sonra ben oturduğum yerde bir bir milyoncuda bunun aynısını üç yüz liraya bulunca kahroldum. O yüzden acele etmeyin çeyizci kızlar. Gerçekten acele etmeyin ama bir yanlış yapıp hepsini toptan alırım ben ya kafasına da asla girmeyin. Bir sürahimiz var. Günlük klasik normal bir e, sürahi. Şöyle tam cam değil bu galiba ama önemli değil. Normal öyle günlük kullanırım diye almıştım. Bunun sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Bayağı uzun bir video olacak galiba. Nehir'den tabii ki şöyle servis takımları. Şöyle göstereyim. Bir şey olmuyor. Makineye atabiliyorsunuz. Kolay bir şekilde. Bir yastık alezi iki adet. Kılıflar, kılıflardan önce koymak için. Aa, çok güzel. Bakın böyle yastık kılıfı aldım. Beyaz nakış yazıyor. You are my sunshine diyor. Sen benim diyor gün ışığımsın diyor. Aşkım Göktuğ sana senin kılıfın yaparım bunu. Aman bacım vallahi indirimdeyken alıyorum, ne yapayım. Herkes şey diyor ya, çok alma, çok alma, çok alma.
Ay indirimdeyken alıyorum yani. Allah Allah. Depolarım durur. Bir büyük, bir küçük olmak üzere aynı modeli bir viski bardağı ya da işte küçük, ne bileyim, her türlü kullanılabilir. Bu da meşrubat. E, dörtlü yaptım. Dört bundan, dört bundan aldım. Madame Coco'dan yine bir e, kahve, Türk kahvesi setimiz var. Altılı. İndirimden inanılmaz uyguna almıştım. Göstereyim. Bir tık daha böyle ağır misafirlerim için. Altılı. Ağır da bayağı. <laughs> Bella'dan devam ediyorum. Küçük bir turta falan yaparım diye aldım herhalde. Şöyle yeşil bir şey. Yapılır abla, her şey yapılır. Şimdi iki kişi olacağımız için yaparız yani bir şeyler. Evet. Benim en sevdiğim şey havludur. Havlunun renklisi ama böyle beyaz beyaz gelin gelin havluları sevmiyorum. Şöyle el havlusu aldım. Çok güzel değil mi? Bunun aynı renginden mavisini aldım. Şöyle. Evet, şimdi hazır mısınız bu ürüne? Bakın şimdi. Bak, üstünde yumurtalar duracak bunun. Öyle. Bakar mısın? Pıt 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 böyle bittikçe yenileyeceğim. Hem dekor hem de gerçekten çok güzel bence. Son ürünümüz bir havlu almışım. Şöyle aynı e, şunun gibi düşünebilirsiniz ama yine fark ettiyseniz hepsi birbirinden farklı. Evet, bu neymiş? Yine bir bardak. yüz liraya almışım bakın. Dörtlü. Şöyle. Son ürünlerimiz yine Acar'dan kek falan filan yaparken bir şey çırpmak için şöyle bir e, kabımız var. Bu yumurtalığımla aynı model. Şöyle. Heh, bunu yeni aldım. Termomet var ya arkadaşlar, onun e, şeyini aldım. Tava setini. Ama içinde bu yoktu ve ben wok tavayı çok seviyorum. Yemek falan yaparken. Şöyle kocaman bir şöyle kocaman bir e, wok tava aldım. Bayağı da güzel diyorlar yani, bilmiyorum. Yapıştırıyor falan diyen de var ama uygundu ya, aldım o yüzden. Ve bir tane, yok korkma aşkım. Bir tane şöyle bir tartı markette indirimdeydi. Trendyol'da kendi fiyatı beş yüz altı yüz falandı. Ben bunu iki yüz elliye aldım arkadaşlar.
Ee, yağ oranınızı vesaire falan ölçüyor. Ne kadar doğrudur bilmiyorum tabii ki. Evet, bu videomuz bu şekildeydi. Bayağı aslında çeyizimin çeyreğini açtık diyebilirim sizinle. Neyim var neyim yok. Ben de şimdi bunlara not alacağım. Yoksa olmuyor. İşin içinden çıkamıyorum. Sonuçta beş ay kadar az bir süre var, e, düğüne. Eksiğim neyse onları tekrardan alacağım. Ama çok bir eksiğim yok. Demir parçaları ya da diğer geri kalan tüm ürünlerin, e, part iki ve part üç yaparım diye düşünüyorum. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, videoyu beğenin, hype'layın falan filan biliyorsunuz siz zaten. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.